Miras herkes hokkabaz, iki kalas bir çeyrek bu tayfa yıkılmaz. Aslında hayat iter insanı belaya, döner dolaşır işler eller havaya. Eslan dayı bu üçlü çok fena, gülmüyor talihi bahtın hep kara. Sefa Emre Mami hayaller Miami yolunda, herkes cepte yok money. Sürekli bela sürekli kallavi işler dönüyor, ne yapsak hep aynı. Kurulu bir tezgah içinde oyunlar, tek derdi para ama bir sorun var. Bu garibanın aklını çelecek o şeytan, düşürecek ağına ve söz ayıklar. Eslan deli deli durdursun biri beni, bir ileri iki geri şehrimin delileri. Çözemedi kimseler dönen o dümeni ve çarpıldık, bırakın kendime geleyim. Eslan deli deli durdursun biri beni, bir ileri iki geri şehrimin delileri. Çözemedi kimseler dönen o dümeni ve çarpıldık, bırakın kendime geleyim. Ve daldık hayatın cilvelerine, yüzümüze gülecek diye bekledik hep ama aynı, sonumuz aynı. Bir kere gülmedi talihi, bahtı karaydık. Bitmiyor maraton, her günümüz aynı. Kim kimi koparıyor, kim suçlu kim haklı, bu farklı bu tatlı bu mevzu apayrı. Ne hakim ne savcı bir muhtara kaldık. Bu kez oldu sandık ama hep yanıldık ah. Gül yüzüne kanıp hayallere daldık, bu farklı sandık. Karanlık işler burası Adana, kim kimi ipler. Eslan deli deli durdursun biri beni, bir ileri iki geri şehrimin delileri. Çözemedi kimseler dönen o dümeni ve çarpıldık, bırakın kendime geleyim. Eslan deli deli durdursun biri beni, bir ileri iki geri şehrimin delileri. Çözemedi kimseler dönen o dümeni ve çarpıldık, bırakın kendime geleyim. Eslan deli deli durdursun biri beni, bir ileri iki geri şehrimin delileri. Çözemedi kimseler dönen o dümeni ve çarpıldık, bırakın kendime geleyim.